Bugün ilginç bir şeyle karşılaştım. Bahçede düzenleme yapıyorum. Çapayla buraları kazarken çapanın ucuna yumurtalar takıldı. Evet. Üç tanesi sağlam çıktı. Bir tanesine çapa değdi. Çapanın ucuyla kırılmış. Bu şekilde. Bugün dokuz Aralık. Aralık ayında muhtemelen bunlar sürüngen yumurtası. Aralık ayında bir sürüngen yumurtasına rastlamak mümkün değil. Şimdiye bunlar e, yumurtadan çıkıp canlılar olarak hayatını bir yaşına girip toprağın altında olması lazım. Bir yaşına girmese de yani yavru olarak çıkıp gitmesi gerekiyor. Ama bunlar e, ıslandı, toprak, yağmurlar yağdı. Burada bu şekilde gayet de sağlıklı görünüyorlar. Kırılan yumurtanın içerisinde sanki normal e, bozulmamış bir yumurta görünümü var. Sadece şurada birazcık kızıllık var. Bu kızıllık embriyo başlangıcına benziyor ama mevsim olarak böyle bir şey mümkün değil. Ee, şimdi burada küçük bir delik var. Şu yumurtaları bulduğum yerden içeri doğru giden küçük bir delik. Ee, bu köstebek deliğine benziyor veyahut da bir kemirgen. Ben kendi ihtimalimi söylüyorum bu yumurtalar için. Ee, bunlar hayvanın gömdüğü yerden başka bir hayvan tarafından çalınıp yerleri değiştirilerek toprağın derin bir yerine bayağı da derinden çıktı. Ee, gömülmüş ve burada bunlar daha sonra yenmek üzere buraya bırakılmış ve bunlardan da embriyo oluşmamış, çıkmamış, bu şekilde muhafaza olmuşlar. Benim tahminim bu. Ee, ben bunları alıp bir kenara gömeceğim. Bundan sonra çıkarlar mı? İhtimal vermiyorum ama burada dursunlar.